İlk video. Komik Twitch anları 284. Bu arada YouTube'a gidiyorsa bu video YouTube'da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Her gün saat 9'da yayındayız. Siz de gelebilirsiniz. Intro çok fazla şık bulmaktadır. Rahatsız olanlar introya geçsin. Rahatsız olanlar sırarsın abi.
I'm serious. If I totally love, if I'm asking for help, it's only because being with you has opened my eyes. If I ever believe such a perfect surprise, I keep asking myself, wondering how. I keep closing my eyes, but if I could get out, I would find a place where it's just you and me, nobody else, so we can be free. Nobody else, so we can be free.
Abi çok iyi dans skill'leri ya. Ben de isterdim böyle dans etmek.
Cenk Hoca senin yayını izliyor yayınında. Cenk Hoca, sen Londres'sin motherfucker. Esas Kıbrıslı benim.
Shut up man, anam kara sakal. Anam fuck.
Ne?
Esas Kıbrıslı benim.
Shut up man, anam kara sakal. Anam fuck.
Hocam sakin hocam, hocam sakin hocam.
Face to face diyor. Ve bırak bu işleri ya.
Ey Jahrein, kimsin be yarrak?
Ne diyor bana motherfucker?
Şu an bizim yayını izler hocam Cenk.
Gerçek Kıbrıslılar Londra'dadır. Nerede senin dediğin? Jahrein sen askerlik yaptın mı bro?
Yapmadım.
Çürük cao.
Türkçe ama.
You know what I'm saying? You know.
Bilmezmiş Kıbrıs'ta olduğunuzu hocam da Londra'da değil mi diye sordu.
Bir şey diyecektim bro. Dedim ama kendimi tutuyorum.
Götünün deliği senin be.
Söyleyeyim mi?
Söyle hadi.
Geçen defa Taner'e söyledim ve küstü bana. Dedim ananın rokkası.
Ananın rokkası.
Hocam
Götünün deliğiyle aynı.
Tamam. Senin de götünün drippası.
Senin götünün deliğinin iç lastiği be.
O benim lafımdır ben. Ustandan
Çok iyi bu arada. Çok iyi olay. Çok iyi olay.
aldığını ustana satma bro.
Ercan bir gün ıssız bir adada karda kıyamette boşlu kalmışlar. Dayı ile Ercan demişler ki ulan soğuktan donacağız, arabamız şey oldu, soğuktan donacağız demiş. Dayının aklına hemen bir fikir gelmiş. Dayı demiş ki Ercan'a, ya demiş Ercan yanlış anlama, sırayla demiş birbirimizi şey yapacağız 3 dakika demiş, birbirimizi sikeceğiz ısınmak için demiş ama demiş. Ama demiş ısınmak için 3 dakika demiş. Yani 3 dakikayı geçersen demiş kötünü algılarım falan gibisinden. Ercan da tamam demiş. Ercan çıkmış abi, dayıyı sikmeye başlamış. 3 dakika olmuş inmiş. Dayı bir çıkmış abi laps laps 3 dakika olmuş 5 demiş 10 dakika 15 dakika falan. En son Ercan dayanamayıp şey demiş. Isınıyorsan sorun yok demiş. Sikiyorsan çok büyük ayıp ediyorsun demiş.
<laughs> Piç yeter yeter.
Nedense benim şöyle gelmişti aklıma bu hikaye. Adam 3 dakika olur demiş. O da 3 dakikada değil 3 saniyede işine boşalmış. Hadi bu daha iyi.
Abi lütfen bana mı açın? Yemin ediyorum arada puan kasma açık diye yayın. Arkadaş ismini sordu, yazdım ismini, sonra chat'e bunu yaz dedi. Ben de ismini arayacak diye sorgulamadan yazdım.
Bu çok komik.
Direkt yayının sesi kapalı, lütfen bana mı açın?
Sese baksana bir.
Minik kuşum. Abone olsan 150 olacaktı. Aboneyim zaten. Harbi mi? Evet. İsmin ne? Bu A yazdın. A, o nasıl isim lan?
Bir dakika ya. Abi ne mesajı geliyor bana 10 tane?
Aa. Aa, kendim. Abi çok bir şey oluyor şu an telefona. Yani yaz olayı kaçırdım bir dakika. Puan kasmak için açtı yayın arkadaşlar ismimi sordu, yazdım ismimi, sonra da bunu yaz dedi. Ben de ismimi arayacak diye sorgulamasını yazdım direkt yayın lütfen bana aç abi.
Diye sorgulamadan yazdım. Direkt yayının sesi kapalı, lütfen bana mı açın?
Sese baksana bir.
Minik kuşum. Abone olsan 150 olacaktı. Aboneyim zaten. Harbi mi? Evet. İsmin ne? Bu A yazdın. A, o nasıl isim lan? Bizde böyle. Abi çok iyi oynayan yazsana. Yazdım. Lan ban yedim. Ananı sikeyim orospu. Oğlum bunu sonradan yaptınız değil mi lan? Doğru söyleyin. Bir dakika, ban yeme saati.
Saatler.
O yaşıyor mu?
Adam.
İşte bu. Sikeceğim seni.
Bana sanalda artık yapan velede bak ya. Piçe bak ya. Ne yapıyor amına koyayım? Ne yapıyor?
Havaya sıçradı ya bak.
Ne yapıyorsun amına?
Dalgayı ağzına alıyor lavuk ya. Nasıl yapıyor amına koyayım ya.
Adam öldü amına.
Discord'a gel ben sana ya siktir git seni de sikeceğim Discord'u da ya. Berkan ya kızdım sana şimdi ya. La oğlum bana akıllı adam lazım değil ya buraya bu saatten sonra ya. Sikeceğim şimdi seni de Discord'unu da kapitalizmini de vallahi billahi kızdım ya.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin.
Abi yemek düşünmüyorum, saçmalama ya. İçerideki karnıyarığı düşünmüyorum şu an mesela. Sikeceğim. Tövbe tövbe. Ya aptal.
Ne kadar ayıp.
Bağış mı geldi? Saçmalama. Saçmalıyorsun. Bağış falan gelemez bana, saçmalama.
Beni şaşırttın.
Arkada niye Messi yerine önde Messi var çünkü.
Ha? Evet güzelmiş.
Koş.
Snap kamerayı indirmem lazım. Snap kamera lazım ya. Çok güzel oluyor yayınlarda.
Oğlum heyecanlanma lan.
Ne oldu a**ına koyayım, her şey gitti dur.
Abi başla oyna.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. 10 numara vücudum var.
Mısır mı o? Muz. Meyveleri <laughs> birlikte sebze ve meyve öğreniyoruz. Muz. Mert bugün muzunu yedin mi?
Sen de yemek ister misin?
Ben bamya sevmiyorum, sağ ol.
Da Vinci'yi çok istiyorum. Hatta öyle o aletini de alayım.
Hangi aleti?
Bu el hareketi ve bu cümleyi bir söylediğim an Twitch'te olduğumu anladım.
Lan orospu Eko. Burada seninle senin arabayı yıkamıştık. Beyler anan anan.
Görmüştük bunu.
Kazarol. Oğlum yavaş sen manyak. Manyak mısın sen ya? Oğlum çok korktum. Ya oğlum niye basıyorsun sen, manyak mısın ya? Kazarol.
Açmadın kapıyı. He?
Açmayacağım, tipini siktim.
Götünü ikiye yarayım. He?
Oğlum gel bak, elimdeki silahı görün. Oğlum bak canını yakarım ha.
Ya bir sus amına koyayım, ne anlatıyorsun? Gel, gel buraya gel. Sen etek yediniz. Aa.
Katil oğlum. Ananı sikim hayır. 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 Zaten katil.
Jason olmak zor iş.
Çocuklar hepinizi sikeceğim dedin değil mi? Şunu öldürsene abi. Aa! Necmet! Necmet'i mi öldürdün? Aa! Necmet'i mi öldürdün? Amına kodum. Aa!
Amına kodum.
Ne oluyor oğlum bu oyunda?
Seni. Amına kodum çocuğu. Ne yaptın bak. Gel lan buraya.
Yutturma sana. Beni de bacaklarıma öldür. Ulan sen taşaklarıma. Ulan dur. Ulan aa, orospu.
Esne market yapıyor amına koyayım.
Ulan sen taşaklarıma. Ulan dur. Ulan aa, orospu çocuğu. Oh. Oh yarram. Yarram dimdik gördün mü?
Amına kodum ya.
Roleplay God. Anime kız yazmışsın, yenge geldi sandım. Yok, yenge hala Bodrum'da. Anime kızı Bodrum'da kaldı. Bugün bunu oynayacağız. Honkai Impact. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama 25 GB yükledim. Yani güzel bir şeydir herhalde. 25 GB boş bir oyun değildir büyük ihtimalle.
<laughs> Ya sanki gerçekte canı acıdı orospu'nun ya.
Mami.
<laughs>
Özür dilerim Melodi. Aa, babam televizyonda izliyor. Ya ama sikeceğim ya. Televizyonda beni izliyorlar. Aile WhatsApp grubu.
Bir selam gönderelim.
Hayır, ablam da yazmış ayı belgeseli mi izliyorsun? Babam da diyor ki ayıların hayatı National Geographic Wild yazmış. <laughs> Ailem tarafından yayın sırasında bulileniyorum ya. Bak mesaj atıyorlar hala. Utanmazlar. Aha annem koçum benim yazmış. Bir tek annem
Kral. Parasız erkeği sadece annesi sever. O yüzden Jahrein'i herkes seviyor. Kuantum hoş geldin.
Yapmayın evladım, yapmayın.
Ananı bir yerim senin. Kup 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 atıyor kalbim şu an.
Ne kadar ayıp.
Ya refleks vurma bak oğlum, ben yani bu bak bunu yapabilmen için senin harbi katıksız bir orospu çocuğu olman lazım. Geldim. Geldim yardıma. Bana vurma. Bana vurma bak. Eren.
<laughs> Efendim abi.
Sana demedim. Eren'sin. Bu orospu çocuğu Eren.
Seni saklayacağım inan. Yazdıklarımda, çizdiklerimde, şarkılarımda, sözlerimde. Sen kalacaksın. Kimse bilemeyecek. Ve kimseler göremeyecek seni. Yaşayacaksın gözlerimde.
Gülmeyin. Adam sanat yapıyor burada.
Sen göreceksin, duyacaksın. Parıldayan bir sevi sıcaklığı uyuyacak, uyanacaksın.
Evet.
Bakacaksın, benzemiyor. Gelen günler, geçen günlere dalacaksın. Bir seviyeyi anlamak için bir yaşam.
Bir sik anladıysam
Orospu çocuğu gülme.
<laughs> Ne gülüyor? Ya ne söylüyorsun ya?
Yaşamak. Gülme!
Tamam.
Anlayacaksın. Amına koyayım Eraycan.
Son anlamlıydı. Like'ımızı atalım. Güzel video. Yusuf Peker YouTube'a gidiyorsa.